Gerçekten.
Buradaki ben sizin mi?
Evet, buraya alabilirim ama istiyorsan. Çok seyirci rahatsız etmesin diye bu tarafa alıyorum.
Oynar başlıklı.
Evet.
Oynar başlıklı ben. Ama bak gerçekten size çok ayrı bir hava katıyor. Mesela ben genelde siz böyle televizyonda falan görünce hep bene kilitleniyorum. Gerçekten gözlerimi alamıyorum ya. Bir insanın beni bu kadar mı tatlı olur ya?
Bu biraz da iceberg gibi benim.
Abarttın mı?
Görünen kısmı bu.
Sapıklık yapma kıza.
Abi o mu yapıyor?
Hayır yani.
Ben yapıyorum sapıklığı. Beni beğenmek ne ya?
Evet yani nasıl bir kadın getirdiniz buraya ya?
Sana yakışıyor Çağla. <laughs> Buna yakışmıyor.
Yakıştı mı?
Evet.
Burayı suladınız mı? Sen tutamadın mı geçerken? Çünkü böyle bir çiçeğin içine...
Kestik. Öne gel bir dakika.
Hiç yapamadık ki.
Arkadaşım.
Çok özür diliyorum.
Tamam.
Seni beğenen dünya güzeli bir kız geldi.
Evet.
Gerizekalı, orada şeyin çişiyle uğraşıyorsun müzisyenin.
Ne kadar edepsizce. Hayır ben tutamadım derken şeyi, ibriği tutamadığı anlamında.
Arkadaşım onları bırak. Git oraya otur, bütün karizmanla soruyu sor. İlk defa seni beğenen biri var.
Ama ben tanımıyorum. Nasıl bir soru sorayım? Şimdi yanlış bir soru sorarım. Tamamen kalbimde kaybetmek istemiyorum.
Ya sor, çocuğunuz var mı? Kocanız oldu mu daha önce? Evet, öyle şeyler. Evet.
Evet, iki koca doğurdum. Ne saçma bir şey. Böyle soru sorulur mu o kadın?
Ha eşiniz var mı? Evli misiniz? Bekar mısınız? Kaç çocuk? Ya öyle bir şey sor işte. Sokakta bir adam seni gördüğünde ne diyor?
Ne haber lan diyor. Ne diyecek yani?
Öyle deme.
Bizim genelde böyle sokak...
Bir sonraki aşaması ne? Kaça gidiyorsun? Git sor işte.
Kaça gidiyor mu? Bana. Hala bir umudu var benim eğitimimle ilgili.
Arkadaşım ne bileyim sen kimin çocuğusun falan bir şey ya.
Ha. Ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Sert gireyim mi biraz? Kaybederim.
Git şu talk show'u yap.
Tamam.
3, 2, 1. Ver odunu. Müzisyen sen de boş boş durma, bir şey çal orada.
Odun der, ver odun dedi.
Ya onun öyle acayip tabirleri. Bunlar Çorlu'da bir kavim. Böyle yaşıyorlar. Yani kalorifer falan daha henüz yok. Şimdi var mı? Bekar mısınız?
Evet.
Bence bundan sonrasını artık sormama da gerek yok. Yani ben sorularımın cevabını aldım. Bundan sonra dünya
Arkadaşım
Da bir tane
görüş...
ilerlet.
soru sordum.
Bir tane soru sordum. Kadın soruya da doymuyor.
Bir iki tane daha sor.
Evet. Şimdi hakikaten merak ettiğim nokta şu. Neden 34 kişi geldiniz? Birinci sorum bu.
İşte biz ailecek size çok hayranız.
Estağfurullah. O bilakis ben...
Evet, anneme söyledim. Ben dedim bugün Tolga ile tanışacağım dedim. Müsait olursan kuliste senle de tanıştırayım, artık olsun bu iş dedim.
Ya ne demek? Ben yakarım o kulisi ya. Boş boş dolaşıyorlar orada.
Bilmiyorum artık. Sen düşün yani. Benim neler hissettiğimi size karşı bir anlayın artık bence.
Ya kurban olurum. Kapat kameraları.
Arkadaşım.
Nedir? İstirham ediyorum. Nedir ya bu? Şimdi bu kamera da geriyor, beni de geriyor. Yani burada biz bize 670 kişi. Şimdi ne, nasıl bir, nereden çıktı bu his? Ne şey? Yani
Yani sadece ben değil ki, bence herkes sizi çok beğeniyor.
tövbe bismillah, o tarz olmaz ya.
Nasıl, ne tarz olur?
Evet sen şimdi Çağla sen ona bir şey sor mesela.
Saçlarınız kendinizin mi?
Hangisi? Olanlar mı, olmayanlar mı? Çünkü olmayanlar var. Bir de onlar, ondan da herkese paylaşmak istemiyorum.
Bak ben size bir şey söyleyeceğim. Bu şekilde doğal bırakmanız kendinize olan özgüveninizi gösteriyor. Gerçekten millet onu döküyor, bunu döküyor, orasını tırtık, burasını dikme falan.
Harikasın.
Bak en güzel bırak seyrek kalsın. Bak gerçekten çok seksi.
Şimdi bu zarafeti ben nasıl göklere çıkaracağım bilmiyorum. Çünkü seyrek başka bir şey, bayağı yarısı yok. Yani böyle yaklaşan bir kadına ben anlatabiliyor muyum? Köle olurum şu an yani mesela. Tabii olurum.
Estağfurullah, yok ben gerçekleri söylüyorum.
Hatta şuradan kırbacımı verir misin minik? Yani şu anda da başlasın istiyorum bu.
Arkadaşım.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşım minik ne yapıyorsun? Verme şunu.
Demek ki o gün bugün.
Çağla onu koltuğun arkasına atar mısın lütfen? Evet. Saçmalamayın. Televizyonda yayınlanacak bu.
Onları koy, koy, kelepçelerin yanına koy.
Bence de abi.